Zihinsel anlamda rahatlamak istiyorsanız ve de bununla beraber bedensel olarak da biraz daha güçlenmek, belki esnemek, belki kaslarınızı güçlendirmek istiyorsanız hatha yoga'ya başlayabilirsiniz. Herhangi bir esneklik, herhangi bir güce ihtiyacınız yok bu yogaya başlarken. Zaten hatha yoga ile beraber hem bedeniniz esnek hale geliyor, hem kaslarınız güçleniyor. Zaten asanalarla beraber, dersin dinamiğiyle beraber zaman içerisinde ruhsal anlamda da kendinizi daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Bunun için herhangi bir malzeme ihtiyacınız bile yok. Ruhen hazır hissettiğinizde tamam ben artık yogaya başlayabiliyorum dediğinizde gelmeniz yeterlidir. Yoga derslerini şu şekilde yapıyoruz. Bir saat yoga dersi yapıyorum başlangıç seviyesi için özellikle. Bazen nefesle başlıyorum, bazen dersin sonunda nefes katıyorum. Bazen de ders aralarında, asana aralarına nefesler katıyorum. 45 dakika boyunca asana yapıyoruz. Belki birkaç dakika nefes çalışıyoruz ve 10 veya 15 dakika boyunca da meditasyon yapıyoruz ve meditasyonu da bitiriyoruz.